Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalımıza. Geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu iki bin yirmi bir Kasım ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. E, tüm dilekleriniz gerçekleşir. E, evet, benimki geç geldi, geç kaldı. Kartlarımı karıştırırken önce hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız e, bizi mutlu edersiniz. Emeklerimize karşılık. Ayrıca e, gönderi butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. E, bu arada benim kendi kanalım var. F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını <laughs> videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Çek bakalım. Çek, çek, çek. Böyle de bir yaramaz kuşumuz var. Tamam. Bölmedik anneciğim. Çabuk ol diyor bana. Duydunuz mu? Çabuk ol diyor. Evet. Evet canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum bunların içinde. Biri bir yandan, biri bir yandan. Öyle mi? He. Ya size kart seçti, gördünüz mü? Bıcı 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 bıcı. İlk kartınız maalesef gözyaşı kartı. Kupaların beşlisi, bir üzüntü, bir kriz söz konusu. Ee, bu geçmişte yaşadığınız bir üzüntü olabilir. Ee, hala oradasınız. Ee, bu ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık her neyse e, kayıplarınız olmuş. Ama diyor ki bu durumdan çık, dön arkanı bak, henüz kaybetmediklerim var. Ve yanında e, kupası var, bakın müjdeler var. Niyetinizle ilgili müjdeler var. E, umarım güzel haberleriniz var. Aşık olmak isteyenler, e, yani bekar olanlar aşık olabilirler. Beklediğiniz diğer niyetlerinde Haber bekleyenler e, güzel haberler alabilirler. Ve sabırsızlanıyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Sizler zaten e, sabırsız, biraz sabırsız insanlarsınız da tez canlı. Sabırsız demeyelim de tez canlı diyelim. E, kırılmayın. Bu her ne konuysa sizi ilgilendiren o konuda bir sabırsızlık, bir e, tez canlılık var görüyorum orada. E, ama diyor ki bakın hayatınızda mahkeme kartı çıkmış, e, değişim, hayatınıza değişim geliyor. E, uyanış, diriliş var. Ko- biliyorsunuz kova çağındayız. E, bu kart tüm e, burçlara çıkıyor. Yeni yeni değişimler var hayatınızda. Ummadığınız şeyler gerçekleşecek hayatınıza, hayatınızda. Hiç beklemediğiniz yeni başlangıçlar girecek. Evet, bir kriz kartı daha. E, değneklerin beşlisi, bir şeyleri kafanızın içinde alıyorsunuz, veriyorsunuz. E, çok irdeliyorsunuz. Ama e, aslında çözebileceğiniz bir sorun diyor. Ve bakın beklediğiniz bir yardım ya da hiç beklemediğiniz yerden bir yardım gelecek. Tılsımların e, altılısı, bir yardım söz konusu. Bu ilişkiyle ilgili olabilir, işle, kariyerle, eğitimle, sağlıkla ve mucizevi kapılarınız açılıyor. Bakın tılsımların ası, e, güzel kapılar var. E, işi olmayanlar iş sahibi olabilir. E, kariyerde çok güzel bir e, şey yakalayabilirsiniz. Çok güzel bir kariyer sahibi olabilirsiniz. İşte, e, eğitimde ve sağlıkta da sorun varsa mutlaka çözülecek diyor. Ve bakın bir konuda anlaşmanız var. Ee, beklemedesiniz, bekleyeceksiniz bunun sonucunu. Bu ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık her neyse bir anlaşma var. Ama e, sonucu bekli, belli değil. Beklemedesiniz. Bu bir iş görüşmesi, iş anlaşması da olabilir. İlişki de tabii ki. Ama sağlam olsun istiyorsunuz. Belki işiniz yok, iş sahibi olmak istiyorsunuz. Belki e, kariyer yapmak istiyorsunuz. Belki yatırım yapmak istiyorsunuz. E, sağlam olsun, kendinizi garantiye almak istiyorsunuz. Ve ama bakın sağlık konusunda da e, belki de psikolojik olarak bu durumdasınız.
Üzüntüler, çok üzüntüler yaşamışsınız. Ama böyle bir dönemi bitiriyorsunuz artık. E, siz e, her yer kapkaranlık diyorsunuz ama ufukta ışık var, kılıçların onlusu, böyle bir dönemi kapatıyorsunuz e, nihayet. Evet, dua var. Dua ediyorsunuz bir konuda, dualarınız duyuluyor, merak etmeyin. Kapılar açık, e, duanız duyuluyor. Belki ahlaki değerlere e, çok düşkünsünüz, e, düzgün hareket etmek istiyorsunuz, hakkınızı almak istiyorsunuz. Dualarınız e, duyulacak, merak etmeyin. Burada olumsuz bir ener- enerji yine, yine bir kriz kartı, kılıçların beşlisi. E, hak etmediğiniz sözler, hak etmediğiniz davranışlar olabilir çevrenizden. Ya da siz e, bu şekilde davranabilirsiniz ama diyor ki bu sizin hayrınıza değil, e, daha iyi bir yol deneyin. Ve bir şeylere soğuk bakıyorsunuz. Bakın kılıç kralı, bu sizin kartınız. Siz bir hava burcusunuz ve bu da hava kartı. Ee, tabii cinsiyet yok. Bu bayan erkek fark etmiyor. Soğuk bakıyorsunuz, bir şeylere sinirleniyorsunuz, mantık çalıştırıyorsunuz belki de. Ama e, değişimler var demiştim. Uyanış, diriliş, kurtuluş var. Bütün sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Mücadeleler veriyorsunuz. Bakın etrafınızda sizi çekemeyen, kıskanan, istemeyen insanlar olabilir. E, işte rakipleriniz olabilir. E, gireceğiniz, yapacağınız girişimde işte e, hani bir sınavda rakipler olabilir ama siz başarılısınız. Siz kazanacaksınız, avantajlısınız diyebilirim. Değneklerin yedilisi ve denge kartı çıktı. Yani e, maddi, manevi ne sorununuz varsa düzelecek diyor. Bu ilişki, kariyer, eğitim, sağlık artık e, ve evet e, bir başlangıç var hayatınızda. İşi olmayanlar işe başlıyor. E, okul başlangıcı olabilir, ilişki başlangıcı olabilir ama e, bakın e, okuyanlar için burs e, gelebilir. Yardım alacaksınız çünkü bir yerden yardım geliyor. Bu tabii ilişkide de olabilir, sağlıkta, kariyerde de her neyse bir yardım alacaksınız. Evet, e, size çok güzel haberler geliyor. Bakın değneklerin üçlüsü.
Mucizevi bir kapının haberini gönderiyorlar size. Haberiniz olsun ona göre. Dikkat edin yani. E, haberleri bekliyorsunuz. Haberler her an size ulaşabilir. Ve e, yaptığınız anlaşma, iş, ilişki, sağlık, kariyer, eğitim her neyse e, hızlı bir şekilde karşınıza çıkacak. Tılsımların prensi hem kalıcı hem e, getirisi yüksek hem de genç bir enerji. Ve hayalleriniz var, oturmuş düşünüyorsunuz. Kupa kraliçesi, belki rüyalar görüyorsunuz, haberci rüyalar olabilir. Bu ara sezgileriniz yüksek. E, yapmak istediğiniz bir iş, e, ya işte e, kurmak istediğiniz yine aynı şekil e, bir iş olabilir. Ya da serbest e, el emeğinizle yaptığınız bir iş olabilir. Sağlam olsun, kalıcı olsun, uzun ömürlü olsun, bu tür hayalleriniz de olabilir. Hani sağlam bir ilişkide ve kendinize güvenin diyor e, büyücü kartı. Siz her şeyi yapabilirsiniz, her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Kendinize güveniyorsunuz, benim elimde her türlü imkan var diyorsunuz ama şu ara e, belki yorgunsunuz, belki bir sağlık sorunu yaşıyorsunuz, e, belki bir konu e, ya da konular sizi çok üzdü ama böyle bir dönem bitiyor e, ki e, toparlanıp kalkacaksınız diyorum. Ve bakalım Tot Tarotumuz ne diyor? Dualar ediyorsunuz dedim. Evet, yardımınız geliyor. Bakın başarıyorsunuz. Sıkıntılarınız bitiyor. Stresiniz bitecek ani bir şekilde. Kılıçların ası. Başarı kazanacaksınız ya e, ani bir e, fikir, bir ilham, e, ani bir yardım bir şekilde sorunlarınızı çözecek diyor. Dualar duyuluyor zaten. Ve, ve evet, bakın Joker kartı çıktı. Sıfırdan başlıyorsunuz. Ayaklarınız yerden kesilecek ama yine de e, bastığınız yere dikkat edin diyor. Çok güzel başlangıçlar var. Hadi bakalım. Ve siz soğuk bakıyorsunuz ama e, kupaların üçlüsü, e, ruh eşinizi bulabilirsiniz. Bekar ikizler. E, hayatınıza yeni bir aşk gelebilir.
E, biriyle tanışabilirsiniz. E, bekar olanlar güzel bir aşk e, görünüyor. Siz e, olmaz diyorsunuz ama olacakmış. Ve kılıçların sekizlisi, mücadele veriyorsunuz, eliniz kolunuz bağlı, hiçbir şey yapamıyorum diyorsunuz. Ama isterseniz çıkabilirsiniz. Zaten burada diyor ki e, değneklerin yedilisi, bir mücadele var orada, kavga var. E, sen kazanacaksın, pes etme diyor. Burada da diyor istersen çıkabilir, kurtulabilirsin. E, cesur bir adım at diyor. E, kendini kapalı hissediyorsun, elin kolun bağlı. Belki kapalı bir yerdesin ama e, çıkabilirsin diyor. Cesur bir adım at. Çünkü her şey dengeleniyor. Denge geliyor. E, korkuların, endişelerin var. Sıkıntılı rüyalar görebilirsin. E, aldatılmaktan korkuyor olabilirsin. Bu ilişkide, e, aşk ilişkisinde de, aile ilişkisinde de, arkadaş ilişkisinde de, iş çevresinde de korkularım var. Ama diyor ki korkularınla yüzleş ve güçlen. E, mutlaka yüzleşmen gerekiyor. Kurtulacaksın diyor. Bu korkulardan kurtulman gerekiyor diyor. Ve tekrar e, kılıçların onlusu çıktı. Büyük bir üzüntü ya yorgunluk ya da sağlık sorunu var ama böyle bir konu bitecek hayatında. Çünkü yardım alıyorsun. Eğer sağlık sorunu varsa mutlaka yardım al diyor. Ee, bu yardımla bu sorun çözülecek. Sağlık, iş konusu, eğitim konusu, ilişki konusu, kötü giden bir ne varsa mutlaka bitecek diyor. Artık e, son zamana gelmişsin. Güneş doğmak üzere ve Kupa Prensi bir haber, e, bir iş haberi e, burada çünkü mucizevi bir kapı açılıyor. Tılsımların ası, bir iş teklifi alabilirsin. E, tabii ki bir ilişkide olabilir e, ama çok güzel bir kapın açılacak. Hiç ummadığın bir anda gelecek olan bu teklifle e, selamete çıkıyorsun ve mutluluk, kupaların dokuzlusu, e, her neyse maddi manevi bir e, sevinç, bolluk var burada. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, e, her neyse bolluk, mutluluk var. Ve e, çalışma, tılsımların üçlüsü. Eğer iş sorunu olanlar varsa, para sorunu, maddiyat sorunu olanlar varsa kesinlikle ve kesinlikle düzelme, yükselme var. Ee, ya kendi işinizi kuracaksınız ya e, İyi bir işte e, belki çalışıyorsunuz, terfi alacaksınız, maaşınıza zam gelecek ama e, durumunuz, konumunuz mutlaka ve mutlaka bir üst noktaya çıkacak bu ilişkide olsa, sağlıkta olsa, kariyerde olsa mutlaka yükselme var. Ve araba kartı, yaptığınız işte çok başarılı olup tanınabilirsiniz. Ev taşıyabilirsiniz, mülk alabilirsiniz, iyi bir ilişki kurabilirsiniz. Yeni bir hayat sizin önünüzde sizi bekliyor. Bir yolculuğa da çıkabilirsiniz diyor. Belki de mülk alacaksınız. Evet, bakalım kehanet kartımız ne söylüyor? Sevgili ikizler. Yağmur çıktı. Arınmanız gerekiyormuş. Aşırı stres var üstünüzde, dinlenin. Ee, üstünüzdeki stresten arınmaya gayret edin diyor. Arınmaya, dinlenmeye ihtiyacınız var. Ve bakalım enerjiniz ne diyor? Evet, kalp tutan erkek. Ee, dişil ikizler. Çok iyi bir insan, kalp tutan erkek e, karşınıza çıkabilir. E, ya da eril ikizler. Çok aşıksınız. Kalbiniz elinizde, sevdiğinize vermek istiyorsunuz. Mutlu olacaksınız diyorum. Evet, geldik videomuzun sonuna. Ee, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Emeklerimize karşılık. Ee, ayrıca gönderi butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler.
Hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Ee, oradan bulabilirsiniz. Ee, iyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Ee, bir dahaki ay videolarda buluşmak umuduyla. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.